Tam yetmiş sene öncesine gidelim mi? Haydi gelin hep beraber yetmiş yıl öncesine gidelim. Takvimler bin dokuz yüz elli iki ve elimizde muhteşem bir fotoğraf var. Muhteşem bir Abdülhamit dönemi padişahları, muhteşem bir Abdülhamit dönemi paşalarından Mahmud Celaleddin Paşa'ya ait muhteşem bir konağın harabeleşmiş hali. Efendim, Kaptanı Derya Osmanlı Devleti'nde tam dört kere Kaptanı Deryalık yapmış olan Halil Rıfat Paşa'nın oğlu Mahmud Celaleddin Paşa'ya ait bir konak. Nerede? Yok. Abiler, ablalar geçiyor. Sizin şu an görmüş olduğunuz fotoğrafın tam açısını bulmak için arka taraftaki caddenin ortasına geçmek lazım. Arka taraftaki caddeye geçemeyeceğimiz için, bakın size arkayı göstereyim. Arka tarafa geçip size bu fotoğrafın çekildiği orijinal yeri gösteremeyeceğimiz için biz mecburen size konağın içinden sesleniyoruz. Ben şu an konağın içindeyim. Sizler şu an arabaların park ettiği yerde bulunmaktasınız. Mahmud Celaleddin Paşa iyi bir eğitim almış. Dört yabancı dil bilir. Entelektüel bir yapıya sahiptir. Tanzimat beyefendisi derler. bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde Sultan Abdülaziz Han'ın tahttan indirildiği sıralarda, beşinci Murat'ın tahta çıktığı dönemlerde diye kaydeder tarih. Demek ki Mayıs ayı, bin sekiz yüz yetmiş altı Mayıs. Sarayda acı var. Sarayda mutluluk var. Hangi saraydan bahsediyorum? Tabii ki Dolmabahçe Sarayı. Bir büyük bir sandal ağlayan, gözyaşları içinde ağlayan hanımları Dolmabahçe Sarayı'ndan götürürken, büyük bir sandal mutluluklar içerisinde gülümseyen bir hanım topluluğunu saraya getiriyor. Abdülaziz Han'ın haremi gider, yeğeni beşinci Murat'ın haremi gelir. Sarayda bu gelmeler gitmeler, sarayda bu değişimler yaşanırken Sultan Abdülmecit Han'ın kızı, Sultan Abdülhamit Han'ın kız kardeşi Seniha Sultan bir adamla evlenir. O adam şu an fotoğrafta gördüğünüz konağın sahibi olan Mahmud Celaleddin Paşa'dan başkası değildir. İki tane oğlu olmuştur. Emil Durkheim'la beraber Pluralizm akımını ve ademi merkeziyetçiliği savunan Prens Sebahattin'le Lütfullah, Celalettin Paşa'nın hanımı, Abdülhamit Han'ın kız kardeşi Seniha Sultan'ı hepiniz biliyorsunuz. Mahmud Celaleddin Paşa'yı Payitaht Abdülhamid'de canlandıran sevgili dostum Hakan Bey'e, Hakan Boyav'a buradan selamlar olsun. Ahmet Celaleddin Paşa, Abdülhamit Han'ın can dostu. Mahmud Celaleddin Paşa, Abdülhamit Han'ın damadı. Bu fotoğrafta, yani sizin şu an gördüğünüz fotoğrafta gördüğünüz konak Celalettin Paşa Konağı olarak geçmekte. Fakat bu Celalettin Abdülhamit Han'ın sırdaşı, bugün MİT'in yerinde bulunan Yıldız Hafiye Teşkilatı'nın başındaki Ahmet Celaleddin Paşa değil. Bu Abdülhamit Han'ın damadı olan Mahmud Celaleddin Paşa'ya ait bir konaktır. Yani karıştırılmaması gerekir. Zira biri ihanetiyle, diğeri kahramanlığı ile meşhur iki Celal Paşa bulunmaktadır. İşte Mahmud Celaleddin Paşa'nın, yani Hakan Boyav'ın rolünü üstlendiği, canlandırdığı Mahmud Celaleddin Paşa'nın konağı. Bakın ben içine gireyim. Siz arabaların, şu an gördüğünüz arabaların önündesiniz. Ben ise şu an içindeyim. Haydi konaktan çıktım. Arabaların olduğu yere geldim. İşte şu an sizin huzurunuzdayım. bin dokuz yüz elli ile elli yedi yılları arasında hemen hemen her fotoğrafta söylediğimiz İstanbul'u Avrupalılaştırmak adı altında İstanbul'a kimlik, karakter ve silüet kazandıran bir sürü eserin yıkılmasıyla ortaya çıkan vatan millet caddelerinin karışımında maalesef bu konak da bir hiç uğruna gitti. Yıkıldıktan sonra caddenin Celalettin Paşa konağının olduğu yerden geçmediği anlaşılınca maalesef koskoca paşanın konağı yaya kaldırımı oldu. Geri kalan bahçe kısmına ise binalar yapıldı, bahçeler yapıldı. Celalettin Paşa konağı, Mahmud Celaleddin Paşa konağıyla beraber yıkıldı gitti. İhaneti ortada kaldı. Fransa'ya göç etti. Abdülhamit Han'a, yani kayınbiraderine yapmış olduğu ihanet Oğlu Prens Sebahattin'le beraber yaptığı ihanet tarih kitaplarında yazdı. Abdülhamid Han'ı devirmek için Fransa'da düşmanlarla işbirliği yaptı. Oğlu Celaleddin Paşa, dayısı Abdülhamid Han'ın aleyhine çalıştı ve hep beraber bin dokuz yüz dokuz tarihinde İttihat ve Terakki ile beraber Abdülhamid Han'ı devirince genel bir afla Türkiye'ye geri döndüler. Maalesef Abdülhamid Han'ı devirmek için, yani akrabası olan, yani kayınbiraderi olan Abdülhamid Han'ı devirmek için düşmanlarla birleşen Mahmud Celaleddin Paşa'nın adı bugün hiç iyi anılmamakta. Oğlu Prens Sebahattin dayısını devirmek için düşmanlarla birleşen oğlu Prens Sebahattin hiç iyi anılmamakta. Onlar gittiler. Maalesef konakları, köşkleri, sarayları da bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli yedi sürecindeki İstanbul'un kimlik değiştirme sürecinde yok oldu gitti. Haydi gelin iki fotoğrafı birleştirelim. Takvimler iki bin yirmi ikiyi göstermekte. Yaya kaldırımlarıyla, binasıyla, caddesiyle Aksaray Mahmud Celaleddin Paşa Konağı. bin dokuz yüz ellili yıllara gelindiğinde şu an böyle görülen bu fotoğraf bir anda kimlik değiştirmekte ve iki fotoğrafı yan yana getirdiğimizde çok daha net anlaşılacak ki İstanbul'da çok şey değişmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.